Bugün tabii Mardin genelinde Allah kısmet ederse farklı 9 lokasyonda 23.700 civarında ağaç dikmeyi düşünüyoruz. Yıl sonuna kadar inşallah kısmet olursa 236 bin civarında ağaç dikmeyi düşünüyoruz. Bu bulunmuş olduğumuz lokasyonda da inşallah bugün 7.000 tane ağaç dikiyoruz. Bir kısmını diktik, bir kısmını da inşallah kısmet olursa akşama kadar hepsini bitirmeyi düşünüyoruz. Tabii bizim hemen yanı başında bir hayvan barınağımız var. İnşallah kısmet olursa özellikle hayvan barınağında işte hem bu mesire alanını kullanmayı düşünüyoruz hem de ileride daha farklı bir şekilde kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bir millet bahçesi de olabilir veya da bir millet ormanı da olabilir. Öyle bir düşünceyle inşallah etrafını tamamen ağaçlandırmayı düşünüyoruz. Yaklaşık 270 dekarlık bir alan. Şimdiden Mardin'imize hayırlı olmasını diliyorum.
Ya ez te bêjim, ana ez te were bêjim, programê me giş sersalî.